Adıyaman'ın Besni ilçesinde bayramlaşmaya giden ailenin içerisinde bulunduğu otomobilin elektrik direğine çarpması sonucu 4 kişi yaralandı. Otomobilde sıkışan yaralıları kurtarmak için ekipler seferber oldu. Edinilen bilgiye göre bayramlaşmaya gittikleri öğrenilen MC idaresindeki 27 TL 884 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Besni ilçesine bağlı Kurugöl köyü mevkiinde elektrik direğine çarptı. Meydana gelen kaza yerine çok sayıda sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada otomobil sürücüsü MC ile otomobilde bulunan NÇ ve ÖÇ yaralandı. Otomobil içerisinde sıkışan yaralıları çıkarmak için ekipler ve vatandaşlar dakikalarca yoğun çaba sarf etti.
Takılmayın zincire, Mehmet zincir var.
Sıkıştıkları yerden tek tek kurtarılarak çıkarılan yaralılar sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Besni Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Otur abi önce. Geri çekil. Yavaş abi yavaş, acele etmeyin.
Kemerden destekle. Diğer taraftan da destekle.
Tamam.